Lütfen dikkat! Çankırı'ya giden, Çankırı Özlem Seyahat'in değerli yolcuları, aracınızın hareket saati gelmiştir. Lütfen yerlerinizi almanız rica olunur.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine E T S ikideyiz. Aracımızı çalıştıralım her zamanki gibi. Havamız bir dolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Bugün altımızda yeni kasa Tourismo var. Yine Oyuncuyuz Biz'in yaptığı bir mod. Ve yine Oyuncuyuz Biz'in yaptığı Türkiye haritasındayız. Anonsta da duyduğunuz gibi Çankırı Özlem'le Çankırı'ya yolculuk yapacağız. Samsun'dayız. Hadi bakalım aracımıza geçelim. İndirim dadı. Dah geriye. Hadi yolcu kalmasın. Gel geri.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Evet arkadaşlar. Saat beş. Günün en bereketli saati. Evet. üç yüz dörtten bahsetmiştim geçen videolarımda. Herhalde üç yüz dört ya bitti ya bitmek üzere. Bir test sürüşü yapmış abilerim. Taşıyıcı T V abim. Yazdım bakalım. İnşallah bir cevap gelir. Bir üç yüz dörtle de şöyle efsane bir video çekeriz arkadaşlar.
Yani şu anda test aşamasında galiba. Tourismo gidiyor oradan. Setra dedim. Setra da aklımda. Yine Taşıyıcı T V abimin modu. Çift katlı Setra. Kısmet olursa onun ikisiyle de bir video çekeceğiz. Oğlum delirdin mi lan? Sağına soluna bakmadan atlıyorsun. Pamukkale gidiyor. Oo, o da Tourismo. Merhaba kardeş.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Oo. Sabahta kahvemizi içek de uykumuz açılsın ya. Bu arada Oyuncuyuz Biz Mod ekibi yeni bir otobüs modu yapıyorlar galiba. Onu tam olarak öğrenemedim. Herhalde tek dingilli Setra mı gördüm? Sanki öyle bir izlenim aldım da. Yeni bir mod aşamasındalar. Buradan da kendilerine selamlarımı yolluyorum. Allah kolaylık versin. Ve yine durmuyorlar, çalışıyorlar.
Bu ne ya, biz turizmi aldık diye her taraf turizme kaynıyor. He? Zafer kardeş. Zafer kardeş. iki yüz yirmi dört Zafer. He? Kıskandınız mı lan beni? Mazotumuz, mazotumuz var. Gerçi Opet değilmiş buraya. Biliyorsunuz Opet'ten başka yerden yakıt almıyoruz. Kalite, kalite. Sabitle baba doksana. Şivayın şivayın, acelemiz yok. Kazasız belasız. Oo. Dayılarım gene angır diyor gene. Gene angır diyor, yemin ediyorum. Tuttu mu? Bir kavraladılar mıydı bırakmazlar bir daha. Yeter ki kavralamasınlar. İnşallah oyuncuyuz bizim yaptığı mod Setra ya da başka bir şey bilmiyorum. Mod bittikten sonra o otobüsle de güzel şöyle bir video çekeriz. Allah izin verirse, kısmet olursa. Oğlum. Niye sol şeridi kapattınız? Sağdan giderken karnınız mı ağrıyor? He? Abo ne olmuş oraya? Oğlum. Gene helikopter falan mı indirdiniz lan? He? Bir bakayım. Yok, helikopter helikopter yoktu. Dur bakayım ileride. Nasıl olacak? Şuradan geçtik bakalım. Tamam. Bura tamam.
Çankırı Özlem. Aleykümselam kardeş. Bir de şu, şu eski man otobüsler var. iki bin. iki bin yazar. Ondan bulamadım. Ondan aradım. Onu da dedim, ondan, onu da yapsalar yapsalar oyuncuyuz biz mod yapar. Böyle eski manla, manın var ya, iki bin yazar. Çek rotarı baba. Ne olmuş buraya? Şuradan kayak. Geçmiş olsun kardeş. Sanıttın gene. Ağzını ayırdın. Yükleri döktün ne? Gavur mamak vay. Gavur mamak vay. Oo. Setra gidiyor. İşte aynı şu Setra'dan çift dingil şey, çift katlı. Yani yine de çift dingil, çift katlı. Derin dere. Dinlenme tesisi. Metro dinlenme tesisleri. Lan ömrümüz yollarda geçti lan. Selam çakalım. Çek rotarı. Abo. O yolda mükemmelmiş ya. Akıyor ya. Yılan gibi akıyor. Çek. Devam.
Tosya'dan geçiyoruz. Tosya'dan bizi izleyen herkese selamlar. Burada bir dinlenme tesisi. Oraya. Buradan da bir video çekeriz. Belki üç yüz dört olur. Bak, aynen üç yüz dört olabilir. Şöyle güzel bir video bekliyorum o üç yüz dörtten. Şöyle bir aynen. Dur bakayım bitmiş mi bitmemiş mi? Bir bakalım. Hani bir videosunu çekmiş abi. Hani işte hatalarına bakıyor. Aynı beta gibi ya işte. Dur bakalım. İnşallah bitmiştir. Çek rötarı. Ay Tourismo. Yırt yırt. otuz dört kilometremiz kalmış. Az kalmış. Yine sohbet, muhabbet koyulaştı. Yolu bitirdik. Tourismo. Çankırı elli. Evet, Çankırı topraklarına girmiş bulunuyoruz an itibariyle. Çek rötarı.
Terapiye gel. Sabah terapisi. Evet, Çankırı keşfedildi. Çankırı'dan bizi izleyen bütün herkese selamlar. Ne örüyorsun oğlum? Manyak mısınız lan? Deli misiniz oğlum?
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dileriz.
Evet, yerimizi işaretleyelim. Evet. Ve burada da videomuzu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.